Öğrenciler merhabalar. Ben Serhat Öğretmen. dördüncü sınıf matematik dersime hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu yüzer ve biner ritmik sayma. Hazırsanız dersimize başlayalım. Evet, yeni konuya geçmeden önce geçen sene altışarlı, yedişerli, sekizerli, dokuzarlı ve onarlı ritmik saymaları öğrenmiştik. Önce onları bir hatırlayalım. Daha sonra yeni konumuza geçelim. Evet, altışarlı ritmik saymayı nasıl yapıyorduk? altıdan başlayarak altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, benimle birlikte siz de tekrar edin. kırk iki, kırk sekiz, elli dört ve altmışa kadar ritmik saymaları öğrenmiştik. yedişerli ritmik saymamız yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç ve yetmiş. sekizerli ritmik saymamız bir kere sekiz sekiz, iki kere sekiz on altı, üç kere sekiz yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki ve seksen. Dokuzarlı ritmik saymamız dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan. Onarlı on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan ve yüze kadar ritmik saymaları öğrenmiştik. Evet, ritmik saymalar konusu gerçekten çok önemli. İleride öğreneceğimiz çarpma ve bölme işlemlerinin de temelini oluşturuyor. Ritmik saymaları ne kadar iyi yaparsak çarpma ve bölme işlemlerini de çok iyi bir şekilde yapabiliriz. Evet, şimdi geldi yüzer ve biner ritmik sayma yapmaya. Yüzer ritmik sayma yaparken sayının yüzler basamağını bir arttırırız. Bir arttırırız. Biner ritmik sayma yaparken de sayının binler basamağını bir arttırırız canlar. Evet, yukarıdaki ilk örneğimize bakalım. Ezgi'nin kırk T L'si var. Bayramda yedi akrabasından yüzer lira harçlık toplayan Ezgi ne kadar para biriktirmiştir? Evet, başlangıçta Ezgi'nin kırk T L parası vardı. İlk akrabası yüz lira para verirse yüz kırk T L'si olur. İkinci akrabası yüz lira verirse iki yüz kırk T L'si olur. Bakın yüzler basamağını birer birer arttırıyorum. Üçüncü akrabası yüz lira verirse üç yüz kırk T L'si olur. Dördüncü akrabası yüz lira verirse dört yüz kırk.
Beşinci akrabası yüz lira verirse beş yüz kırk T L'si olur. Altıncı akrabası yüz lira verirse altı yüz kırk T L'si olur. Ve son olarak yedinci akrabası yüz lira verirse yedi yüz kırk T L biriktirmiş olur. Evet, alttaki örneğimize bakalım. Hikmet iki yüz elli lira peşinatla bir bilgisayar alıyor. Her ay biner lira ödemek şartıyla sekiz ay taksitle ödemeyi planlıyor. Acaba Hikmet'in aldığı bu bilgisayar kaç liradır? Başlangıçta Hikmet iki yüz elli lira ödedi. Daha sonra birinci ayda bin T L taksit ödedi. Yani bin iki yüz elli lira ödemiş oldu. İkinci ayda da bin lira para öderse binler basamağını bir arttırıyorum. iki bin iki yüz elli T L ödemiş oldu. Bu şekilde sekiz ay boyunca taksit ödeyecek. Birinci ayda bin lira, ikinci ayda da bin lira ödedi. iki bin iki yüz elli T L ödemiş oldu. Üçüncü ayda da bin lira öderse üç bin iki yüz elli T L öder. Dördüncü ayda dört bin iki yüz elli T L, beşinci ayda beş bin iki yüz elli T L, altıncı ayda altı bin iki yüz elli T L, yedinci ayda yedi bin iki yüz elli T L ve son olarak sekizinci ayda sekiz bin iki yüz elli T L ödeme yaparak bilgisayarı almış olur. Yani bilgisayarın fiyatı sekiz bin iki yüz elli T L'dir. Arka sayfaya geçiyorum. Evet, yüzer ritmiksayma yapalım. Şu kısmı siliyorum hemen. Evet, bin iki yüz, bin üç yüz. Evet, bu şekilde yüzer ritmiksayma yapacağız. Yüzer yüzer artıracağız. Yüzler basamını bir arttırıyorum. Evet, bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz ve bin dokuz yüz şeklinde ritmik saymamızı yazabiliriz. iki yüz otuz beş, üç yüz otuz beş, yüzer yüzer artıyor yine. Evet, dört yüz otuz beş, beş yüz otuz beş, altı yüz otuz beş, yedi yüz otuz beş, sekiz yüz otuz beş, dokuz yüz otuz beş şeklinde tamamlarım. Biner ritmiksayma yapalım. bin dokuz yüz on dokuz, iki bin dokuz yüz on dokuz, bakın binler basamağı birer birer artmış. üç bin dokuz yüz on dokuz, dört bin dokuz yüz on dokuz, beş bin dokuz yüz on dokuz, binler basamağını birer birer arttırıyorum. altı bin dokuz yüz on dokuz, yedi bin dokuz yüz on dokuz, sekiz bin dokuz yüz on dokuz ve son olarak dokuz bin dokuz yüz on dokuz şeklinde evet yazabilirim. üç bin dört yüz elli beş, dört bin dört yüz elli beş yine biner biner artıyor. Bakın binler basamakları birer birer artmış. Evet, beş bin dört yüz elli beş, altı bin dört yüz elli beş, yedi bin dört yüz elli beş, sekiz bin dört yüz elli beş, dokuz bin dört yüz elli beş şeklinde biner biner ritmik saymaları tamamlarım. Evet canlar, siz de bu konuyla ilgili evinizde bol bol örnekler çözün, sorular çözün. Bu konu iyice pekişsin. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.